Merhaba arkadaşlar, bu hafta Emircan'la birlikte neyi işliyoruz?
Sosyal medya babalara geldi.
Kesinlikle 2 gün sonra Babalar Günü bildiğimiz gibi biz de o zaman sosyal medyadaki babalarımızı inceleyelim dedik.
Evet.
Bakalım nasılmış.
Hemen başlayalım. Hemen ilk maddemizle başlayalım. Arkadaşlar arasında yapılacak şakaları alenen sosyal medya hesapları üzerinde paylaşmaları.
Ya kesinlikle hiç böyle utanmadan, sıkılmadan ne bileyim ev haliyle sana söyleyecek bir şeyler.
Ya dostunla yapacağın şakaları direkt paylaşabiliyorlar.
Yani ev halinde gibi görüyor sen yani. Bu hafta da hadi yazlığa gittik, sen evde yalnızsın ha hadi falan filan diye duvara yazmalar böyle anlamsız yani. Ne yapacağını da bilmiyorsun.
Ne yazsan olmaz.
Diğer bir maddemiz ise babalarımızın bildiği gibi yani nadir yemek yapıyor bu vatandaşlar.
40 yılda bir.
Aynen, ama yaptıkları zaman da yemeğin ne olursa olsun her şekilde resimlenmesi.
Her gün yapıyormuşçasına.
Aynen öyle. Mesela özellikle balıkla ilgilidir babalarımız. Şimdi mesela ki ya kesinlikle o balığı pişirmeden önce ilk bir şöyle tutulur, gösterilir kameraya.
Tutmuşlardır, gelmişlerdir.
İşte ne bileyim unlarken çevirme falan aşaması.
İşte bu un.
Tavada işte mutfağın rezil hali falan hepsini fotoğraflayıp öyle bir fotoğraf albümüyle karşılaşırız.
Üçüncü maddemize devam edelim. Her şeyi caps lock açık yazıyorlar.
Ya kesinlikle ne olursa olsun.
Ya aslında sadece babalar yapmıyor bunu. Birçok akrabamız da yapıyor.
Ama babalara daha bir yakışıyor sanki.
Gibi.
Hani mesela şey oluyor, mesela bir manzara fotoğrafım var böyle. Orası neresi lan? Şimdi büyük harfle olunca bir de tam baba diyorsun yani, yadırgamıyorlar.
Bir de sosyal medyada ya dijital ortamda bağırma anlamına geliyor ya.
Evet evet.
Şimdi yanlış anlaşılabilir.
Kimse yadırgamıyor yani. Babalarımız sosyal medyada ne kadar sert görünseler de böyle olur olmadık yerde bir anda duygusala bağlayabiliyorlar abi.
Evet, mesela hoşlandığımız ya da sevgili olduğumuz bir kız ya da erkekle fotoğrafımız var.
Ya bir şey.
Doğum günümüzü kutladı. Hemen altına vay evladım bu işlere girdin.
İşte sen ne ara büyüdün de işte nişan ne zaman artık yok bilmem ne, böyle herhangi bir iş fotoğrafı da olabilir tabii.
Evet.
Mesela böyle profesyonel çekilmiş bir resmin olsun. Aslanım benim yiğidim büyük harfle tabii ki.
Aynen.
İşte kutlu olsun bilmem ne olsun.
İşte hanım kızımız da pek güzelmiş falan.
Aynen öyle ama hiç aslında oraya uymuyor o yani.
<laughs>
Niye var bilmiyoruz.
Diğer bir yapılan şey de 2 dakika arkadaşımı bulayım cümlesiyle başlayan ama 2-3 saati bulan tavla oyunları.
Ha. Genellikle sizin bilgisayarınız esir alınır zaten bu durumlarda. Hani ver bakalım bir şeyler bakalım eski arkadaşlarla konuşalım derken 12'ye 1'e kadar okey dönmeceler.
Biraz da ben oturayım. Evet, bir gidersiniz bir saat içeride oturursunuz, bir de dönüyorsunuz ki babanız arkadaş falan aramıyor. Çanak okey oynuyor.
Ya bütün duvarından belli oluyor zaten. Profile girdiğiniz zaman işte nasıl yendim?
Hatta size istek bile atmış olabilir yani.
İşte aynen öyle. İşte İbrahim dağıtıyor ortalığı falan filan saçma sapan mesajlar. Son madde olarak da abi biliyorsun ki babalarımız yani Facebook'a bir adım attığı zaman her gruba girebiliyorlar.
Evet.
Ama bu grupların %90'ı nedense memleket grupları.
Evet.
Memleket sevdalıları, işte Lılar, İzmir'im, işte şuralılar, bir şeyler falan.
Elazığlılar grubu mesela. Iğdırlılar.
Onun böyle gönderilerini ya alenen böyle takip ediyor. Bir de profilinde de paylaşıyor. Resimlerle beraber.
Ya bir de oralı değil aslında.
Yok değil yani. Neden bilmiyoruz ama.
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Haftaya tekrar yeni bir bölümde görüşmek üzere. Bu arada tüm babaların babalar günü'nde kutluyoruz.
Kesinlikle. Hoşça kalın.